Ya anam yok, anamın elini öpemiyorum, senin elini öpeyim hadi. Ya dur, kurban olduğum öpeyim. İnşallah. Hep beraber milli görüşürüz. Allah'a emanet. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin yarısında orman yangınları var. Adeta orman yangınlarıyla kuşatılmış vaziyetteyiz. Allah memleketimizi yangın yeri olmaktan kurtarsın. Kastamonu, Kastamonu.
Dep dep dep.
Dep çekmiyor.
Atamayız.
Sonra dep çekmiyorsun, dep miyor?
Dep dep dep
Yoksa bizi mi sevmiyor?
Yaptık yine
Al parayı koy cebine, harcama.
Yeniden refahı.
Bunlar yüzünden enflasyon düşmüyor işte.
Adil düzen kurarız. Yaptık yine yaparız, doğruyu alkışlarız. Mazlumlara zulmedenin dimdik karşısındayız.
Kastamonu'dayız, işimizin başındayız.